Evet, hoş geldiniz tekrardan. Yazılım, algoritma ve programlama mantığını anlamaya hep birlikte devam ediyoruz. Şimdi istiyorum ki birazcık hani yazılımı öğrendik, yazılımın ne olduğunu anladık ve biraz da yazılımın tarihine bakalım. Nasıl başladı bu iş ve nerelere kadar geldi, bunu öğrenmek için yapalım. Tabi slayttan okuyacağım gene. Yani bu bilgileri sizin de ezbere bilmeniz gerek yok. Genel kültürünüz olması için bunu anlatıyorum. Hep beraber başlayalım, görelim. İlk programlama dilleri bilgisayar üzerindeki bazı parçaların yerlerinin değiştirilmesi ya da yeni parçalar eklenmesiyle oluşuyordu. Daha sonra fiziksel programların yerini elektrik sinyalleri aldı. Burada yüksek voltaj bir, düşük voltaj sıfır. Çünkü bilgisayarla konuşmamız gerekiyor ama bilgisayarın hani başka bir, e, iletişim aracını, yöntemi yok. Bulamıyorlar bunu. Şu anda günümüzde tabii ki de kuantum bilgisayarlar vesaire konuşuluyor ama, e, günümüzde bilgisayarların, hepimizin kullandığı temel bilgisayarların temelinde bir ve sıfır var. Yani akım var ya da işte akım yok anlamında. Bu şekilde program yazmak hem zor hem de zahmetliydi. Çünkü, e, düşünsenize sıfır birlerle program yazıyorsunuz. Bu cidden zorlu bir iş. bin dokuz yüz elli altı yılında I B M tarafından geliştirilen Fortran makine diline yakın bir programlama diliydi. Şu anlık bu kadar bilmeniz yeterli. Günümüzde matematiksel ifadelerin daha rahat kullanılmasından dolayı Fortran'da hala kullanılmaktadır. Bazı mühendislik programlarında ya da işte bazı matematik programlarında hala kullanılmaktadır. Onu söyleyelim. bin dokuz yüz elli dokuz yılında ardından bin dokuz yüz elli dokuz yılında geliştirilen komutları İngilizceye yakın olan bir dil çıktı. İsmi COBOL. COBOL dili piyasaya çıktı. Fortran dilinin bütün özelliklerini barındıran ve üstüne yeni bir özellik koyan. Şimdi göreceğiniz bütün programlama dilleri aslında böyle ilerlemişlerdir. Yani bir öncekinin üzerine koyarak bugünlere kadar gelebildik. bin dokuz yüz altmış yedi yılında ise Pascal, Fortran ve COBOL dillerinin en iyi özelliklerini alarak ve üstüne biraz daha koyarak, e, piyasaya giriş yaptı diyelim. Ardından bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ise Pascal dilinin bütün hatalarını gidererek C, C dili ortaya çıktı ve bütün programlar böylece birbirleri üzerine koyarak devam ettiler arkadaşlar. <coughs> Evet, şimdi dünya üzerinde en çok kullanılan, en yaygın programlama dillerini listelemek istedim sizler için. Birinci sırada Java var, ardından Python, sonra C, e, pardon, JavaScript, C plus plus, C Sharp ve P H P ile devam ediyor arkadaşlar. Tabi Java'nın birinci sırada olması sizi yanıltmasın. Yani dünyanın en iyi programlama dili Java'dır gibi bir yanılgıya düşmeyin. Çünkü Java'nın da kendi içerisinde yüksek özellikleri var. Yani iyi olduğu noktalar var, kötü olduğu noktalar var. Bunu sadece bir bilgi olması için slayta koydum. Ve hatırlatmakta fayda var. En iyi programlama dili diye bir şey yoktur arkadaşlar. Projeye göre uygun programlama dili seçilir. Yani mesela atıyorum, e, hatta atmıyorum, Java dili güvenlikli bir dildir. Yani Java'da eğer güvenlik arıyorsanız, eğer sizin yapacağınız projede güvenlik ön sıradaysa hızdan tasarruf etmek, hızdan, e, ödün vermek zorundasınız. Çünkü Java, e, güvenlikli olmasından ötürü hız özelliğini, hızlı program çalıştırma, hızlı program işleme özelliğini kaybediyor maalesef ki.
Ve programlama dilinin tarihine baktığımızda da şunu göreceksiniz arkadaşlar. Herhangi sabit bir şey yok. Bilişim dünyasında her şey çok çabuk değişiyor. Yani bilişim dünyasının önümüzdeki beş yılını tahmin eden kişi herhalde dünyanın en inovatif insanlarından bir tanesi olur arkadaşlar. Tahmin etmesi inanılmaz zor. Onun için değişen programlama dilleri bize pek bir şey ifade etmiyor. Eğer biz programlama mantığını bilirsek arkadaşlar, kodlama, yazılım mantığını öğrenmiş olursak bizim bir programlama dilinde ustalaşmamız çok fazla zamanımızı almaz zaten. Çünkü programlama dili bizim için sadece bir araçtır. Projelerimizi hazırlamak için sadece kullandığımız bir araçtır arkadaşlar. Önemli olan bizim algoritma mantığını anlayabilmemizdir.